Fare girmiş, açlıktan ölmüş dedik. E, haberlere de düştük. E, emekli vatandaşların da çok hoşuna gitti. Şimdi bugün hükümetin verdiği üç bin lira para on iki aya bölün. Bak on iki aya bölün. iki yüz elli lira yapar. Ramazan ayında vereceği üç bin lira para. Ya arkadaş üç bin lira verdik. Biz emekliye üç bin lira verdik. Sen emekliye üç bin lira verdin de emekli yaşamıyor mu sanıyor bunlar? Ben anlamıyorum. Ya arkadaş bugün çıkan yeni tarifede saç tıraşı iki yüz lira, sakal tıraşı yüz yirmi lira. Aya böldüğünüz zaman senin emekliye verdiğin üç bin lira bir saç sakal tıraşı etmiyor ya. iki yüz elli lira düşer aylık. Saç sakal gitmiş olsan üç yüz yirmi lira para vermen lazım. Bugün e, yukarı pazarda bir e, berber arkadaşımızla e, konuştuk. Diyor ki abi yani ben müşteriden saç sakal tıraşına üç yüz yirmi lira istesem müşteri diyor evin yolunu bulamaz.
Evet. Vurun diyor.
Ama üç yüz yirmi lira istemesem ben evin yolunu bulamam diyor. Hadi şit çık işin içinden. Ya şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Asgari ücretin asgari ücretin açıklaması şu. Yasal olarak belli ölçülere göre saptanan e, insana, kişiye e, günlük ihtiyacı karşılığında olarak ödenen ücret. Yani
Günlük gereksinimlerini giderecek para yani.
diyor ki devlet asgari ücret, ben bunu belirlerim. Bu bir kişinin bir kişinin hayatını insanca devam ettirebilmesi adına ona ödenen para. Ya siz emekliyi insan yerine mi koymuyorsunuz?
Koymuyorlar. Resmen koymuyorlar şu anda.
Yani bu resmen aklımızla e, dalga geçmek. Yani sen çalışana, sen çalışana on yedi bin lira vereceksin, emekliye on bin lira vereceksin. Sebep? Yılda iki defa e, Ramazan ve Kurban Bayramı'nda üçer bin lira para vereceksin de işte onu da verdim diye böyle e, çıkıp kürsülerde böbürlene böbürlene konuşacaksın. Ya bu rakamları açıklayan insanlar pazara çıkmıyorlar. Ya saç sakal tıraşı olmuyorlar, ya markete girmiyorlar, e, ya çoluklarına çocuklarına harçlık vermiyorlar ya da çok farklı noktalardan ceplerine her gün akan e, bir yerden bir, bir bereket var yani. Ya bu işin sırrını bir açıklasınlar. Bakın ben çok açık söylüyorum, çok açık. Bugün emekliye zam verdim diye övünen e, hangi bakanlıksa o bakanın bütün mal varlığını donduralım. Cebine on bin lira para koyalım. üç bin lira da emek, e, e, bayram özel emekli ikramiyesini koyalım.
Bayram, bayram ikramiyesi.
Bir ay geçinebilsin, ben mesleği bırakırım ya, mümkün değil, imkanı yok.
Bana.
Ya Bilal Bey özür dilerim yani abi sen emeklisin ama bugün markete giriyorsunuz.
Estağfurullah.
Bakın markete giriyorsunuz. Sadece çocukların e, istediği hani bu abur cubur diye nitelendirdiğimiz cipstir, küçük e, çikolata. Ya üç yüz lira dört yüz lira para alıyor. Bakın bugün bir berbere gittiğiniz zaman, bir berbere gittiğiniz zaman saçınızı kestirdiğinizde orta halli bir banknot işinizi görmüyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük banknotu iki yüz lira.
Ev parası doğru.
Berbere gidip saçınızı kestirdiğinizde Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük banknotunu vermek zorundasınız ya. Beşlikler, onluklar, yirmilikler, ellilikler, yani bunların adı bile yok, esamesi yok.
Bozuk para mı oldu?
Ya bozuk para oldu. Beşliklerin öyle sanıyorum e, artık de,
Demirleri çıktı.
Aynen, aynen.
de, demir para olarak basıldı.
Demirleri.
Yani emekli, emekli içler acısı, içler acısı.